Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün gerileceğimiz yeni bir oyun serisine başlıyoruz. Hayatta kalıp parktan çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Terk edilmiş bir deve dönüşeceksin. Bir sirk ile eğlence parkı. Amacınız neler olduğunu anlamak ve parktan kaçmak. Hareketlerini takip et. Vagonların, yatakların altına saklan. Hayatta kalabilmek için dolaplarda ve diğer kapaklarda saklayın. Diğer kapaklarda saklayın. Buradaki kelimede sanırım biraz sıkıntı var. Hazırsak gerilmeye birazdan başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım. Gözümüzü açtık sanırım bir odada. Bu tak tak sesleri umarım tahmin ettiğim kişi çıkarmıyordur diye düşünüyorum. Oysa eğer sanırım biraz bize yakında bir yerde. Sağımıza solumuza biraz bakalım çünkü bu odadan çıkabilmek için bir ipucu, bir şifre, anahtar, artık bilmiyorum, bir şey bulup bu odadan çıkmamız gerekecek diye düşünüyorum. Bunun için birazcık etrafımızı araştırmamız lazım derken. Hayır ya, bu kadar erkenden korkmaya başlamamalıydım. <laughs> Umarım yatağın altına bakmayacaksındır. Şu an yatağın altındayım sanırım. Ve gidiyor. Hadi, hadi, hadi. Hadi, evet. Çıksak mı acaba bilemedim. Tekrar gelir mi? Umarım gelmez. Umarım gelmezsin. Bir an önce buradan çıkıp ipuçları aramaya devam etmemiz gerekiyor. Bu odadan çıkmamız gerekiyor çünkü. Burada paralar varmış sanırım. Bilmiyorum, para burada ne işimize yarayacak. Ay, bu benim gölgem. Bir erkek çocuğuyum sanırım. Çünkü kısa saçlıyım. Kapıyı açmayı denedik ama kapı kilitli. Sağımıza solumuza şu an her yere bakıp bu kapıyı açacak bir ipucu bulmamız gerekiyor. Acaba bu kapıyı ne açacak? Bakalım. Çekmeceye bakalım. Evet, anahtar burada. Anahtarı alıyoruz. Odadan çıkıyoruz. Hazır mıyız? Ben hazır değilim ama hadi çıkalım. Oyun devam etmek zorunda. Hadi bakalım, anahtarı sanırım buraya sürükleyeceğiz mi? Tamam, çıkıyoruz.
Müzikler beni geriyor. Sağda solda hiçbir şey gözükmüyor. Her yer sisli. Sadece önümüzde bir park girişi gibi bir şey var. Çok şirin duruyor ama aynı zamanda da korkunç duruyor. İleri gitmeye basarken neden bu kadar hızlı gittiğini anlam veremedim. Bu kadar mı? Bu kadar mı meraklısın korkmaya ya? Çocuk. Az yavaş yürü. Parlayan bir şey var. Bu sanırım yeni bir ipucu. Tren için çekim bileti aldım diyor. Oha! Neyle karşılaşacağımızı gördük. Evet. Bekle geliyorum, sanırım beni çağırdı. Sağıma soluma bakarak dikkatlice yürümek istiyorum. Çünkü her an her yerden bir şey çıkacak olması beni geriyor. Karşımıza biri bir şey çıktığı takdirde saklanabileceğimiz yerler varmış. Fakat ben şu an burada saklanabilecek bir şey, bir yer bakıyorum ama görmüyorum. Bir işaret, herhangi bir şey. Yavaş yürü, yavaş yürü. Burada bir Luna Park var ama hiç eğlenceli gözükmüyor. Hiç. Müzik de bir tuhaf değil mi? Elimizde bir tren biletimiz var ve treni işaret eden oklar var. Oraya doğru gidelim. Evet, burada bir tren var. Bu trenin devamı yok mu? Yani gerisi nerede bu trenin? Her neyse. Bu bileti nerede kullanacağız ve ne şekilde buradan uzaklaşacağımıza bakalım. Yani yeni belamızı nerede bulacağımıza bakalım kısacası. Bu yerdeki sıvı birikintileri kan mı? <laughs> Ben mi öyle görüyorum? Sanırım biletimizi burada kullanacağız. Kutunun içine atmayı deneyelim bakalım. Evet, olmadı. Niye olmadı? Neden olmuyor? Evet, tamam işte buraya biletimizi ekleyeceğiz ve çuf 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 çuf. Evet, gidiyoruz. Bakalım. Aha! Aşağı uçtu tren. Birinci yapmamız gereken şey okey. Ve şimdi ana binaya girin diyor. Umarım ana binayı bulmaya çalışırken akşam yemeği olmayız birilerine.
Hadi bakalım. Gördüğüm her şeyde ipucu zannediyorum ama bu sadece bir ışıkmış. Yine de sağımıza solumuza bakalım. Temkinli olalım. Her an nereden ne çıkacağı belli olmaz. Yani zaten şu oyunda beni geren tek şey hani böyle yolumda giderken, kendi halimde yürürken böyle bam diye bir şey önüme atlayacak çıkacak diye geriliyorum, strese giriyorum. Ondan tırsıyorum. Ama bu çocuk çok hızlı yürümeye meraklı ya. Ben azıcık ilerletmek istiyorum. O bildiğin koşuyor. Nereye koşuyorsun ya? Sakin. Gördünüz mü? İleride. İleride umarım beni görmez. Şöyle kenara çekildim. O da yukarı çıktı ve beni görmedi. Hemen buradan koşarak uzaklaşmak istiyorum. Evet, şimdi çocuğum koşabilirsin. Şimdi dört nala koş. Koş ve ana binayı bul. Ama tabii yine de şöyle birazcık arkamızı, sağımızı, solumuzu da bir kontrol edelim. Arkamızdan gelme ihtimali de var diye düşünüyorum. Şu binayı bulalım bir an önce ve bu binaya da bakalım bulduğumuzda binada başımıza neler gelecek. Hadi koş, yürü. Of, orada gördünüz mü? Orada gidiyor. Bu yöne gidelim biz de. Avlanacakmışız gibime geliyor gerçekten. Hadi bina neredesin? Ve çok sis var ya, hiçbir şey gözükmüyor. Sağımızı solumuzu yine kontrol edelim. Her an her yerden bir şey çıkabilir ve evet, burada bir bina var. Sanırım bahsettiği bina bu bina diye düşünüyorum. Kocaman bir bina var. Peki biz bu binaya nasıl gireceğiz? Hadi bakalım. İlerleyelim. Kapıda bir şifre var ama herhangi bir ipucu yok ki elimizde. Herhangi bir anahtar veya bir şifremiz yok. Kutumuz bomboş. Bu kapıyı açabilmek için bir şifre, bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bilmediğini biliyorum. Şansımı deniyorum. Nereden bulacağız peki? Şurada üst köşede bir soru işareti var. Oradan aslında oyun size ipuçları veriyor ama ben olabildiğince kendim bulup ilerlemeye çalışıyorum. Böylesinin daha eğlenceli olacağını düşünüyorum ama zorda kalırsak ipuçlarına mecburen başvurmak zorunda kalacağım. Çünkü palyaçoya yakalanırsak bilmiyorum başımıza neler gelecek. Orası bir muamma.
Atlı karıncadan soğuttun beni ya. Yok böyle bir iğrenç park ve böyle iğrenç bir müzik. Yok ya. Parkın içinde gezmeye devam ediyoruz. Herhangi bir ipucu arıyorum. Bir yerden bana parlayan bir şeyler arıyorum. Burası giriş kısmı. Girişe kadar gelmişim. Girişe geri gelmişim. Burası oyunun başladığı yer, parkın giriş kısmı. Tekrar içerilere doğru girelim çünkü eminim ki oralarda bulacağız bir şeyler. Burada bir köprü var ve sağımız solumuz kan. İnanmıyorum ya. <laughs> Buradan ileri gidemiyormuşuz. Tamam, biz de o halde geri gideriz. Çok da meraklı değiliz. Ayak sesleri var. Evet, yine geçiyor. <laughs> Yine görmedi. Yine görmedi. Çünkü görüş alanına girmememiz gerekiyor. Ya da döndüğü yönde olmamamız gerekiyor. Eğer olursak bilmiyorum. İpucu kullanacağım arkadaşlar. Parktaki demir yoluna ahşap plakalar alın diyor. Yani trenin uçuruma düştüğü yere geri gidiyoruz. Orada kırmızı kırmızı yanıp sönen bir şey vardı tren aşağı uçtuğunda. Üf, bu yine burada geziyor. Neyse. Şöyle bir yavaştan çıkalım. Sağımıza solumuza. Aha geliyor, geliyor. Geri kaç, geri kaç. Uf, yakalanacakmışız gibi geliyor. Şöyle bakalım. O gitsin ve biz de koşarak koşa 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 gidip trenin uçtuğu, aşağı düştüğü yere gidelim. Ve oradan ipucumuzu alıp devam edelim. Hadi koş koş koş, yakalanmadan koş. Evet, tren rayları. Devam edelim. Burada vardı aslında ama buna hiç dikkat etmemiştim. Tren aşağı uçtuğunda burada yanıp sönen kırmızı bir şey görmüştüm. Arkama tabii bakıyorum korka korka. <laughs> Korka korka gidiyorum. Çünkü buralarda geziyor. Evet, orada. Keşke bunu en başından alsaymışım. Evet. Ve yeni bir ipucu. Demin gittiğimiz ve karşıya geçemediğimiz bir köprü vardı, etrafında kanlar olan. Köprünün ortasındaki tahtalar yoktu, eksikti. Sanırım bu tahtalar o köprüye ait. O köprüde gidip bunları bir deneyelim. Hemen o köprüye tekrardan şu karşıya geçmeden yine bir sağıma soluma bakmak istiyorum. Çünkü buralarda geziyordu en son. Hemen karşıya geçip bu tahta parçalarını o köprüde denemek istiyorum.
Yürüyeceksin kardeşim, yürüyeceksin. Evet, şu tahtalı parçalarını burada deneyelim. Ve bingo. Evet. Köprüden karşıya geçebileceğiz. Evet, burada yeni bir materyalimiz var. Bir şişe su alıyorum diyor. Böyle suyu almasan da olurdu ama al, demek ki lazım. Evet, geri dönelim. Ayak sesleri mi var? Oyun beni strese soktu resmen. Oyun beni strese soktu. Ah evet, doğru duymuşum ve üstümüze geliyor. Buradan kaçamayacağız. Bu burada bitmez arkadaşlar. Devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.